Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Dizimizin Yaman ve Seher'inden özel görüntüler, set görüntüleri, setten olan eğlence dolu anların muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.